Kürt sorunu en az yüz yıllık bir sorundur. Peki buna nasıl bir çözüm bulacağız? Şu an çözüm için mi çaba harcanıyor? Ee, şöyle diyeyim, biraz kaba bir ayrım olabilir. Ee, daha geniş bir zamanda bunun içini doldururuz ya da daha ayrıntılı konuşuruz. Çözüm süreçleriyle barış süreçleri her zaman ve her örnekte yüzde yüz örtüşmez. Yani eğer bizdeki gibi kimlik sorununun büyük, derin kökleri varsa ve buna silahlı çatışma da uzun süre egemen olmuşsa, olmaktaysa, barış süreci kavramını öncelikle kullanmanın herhangi bir sakıncası yoktur. Yanlış da olmaz. Peki barış derken neyi kastediyoruz? Öncelikle çatışmaların sonlanmasını, yani silahların susmasını kastediyoruz. Sorunu çatışma ve şiddet zemininden çıkarmayı. E buna e, negatif barış da desek oluyor, zaten öyle deniyor. Ama bu tek başına yetmez. Önemli bir imkandır.